Çocuklar bakın Doğa atları sürüyor. İnanamıyorum. Doğacığım bu ne güzel bir şeymiş böyle. Doğa ne sen kül kedisinin arabasını sürüyorsun sanki. Atlar ses çıkartıyor. Vik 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 vik. <laughs> Doğa Nil sen ne kadar güzel at sürüyorsun böyle ya. Anneciğim ne kadar güzel. Kocaman bir araba var, tekerlekleri var, kocaman kocaman. Evet. <laughs> Güzel miymiş? Atlara bak, ne sevimli atlarmış bunlar böyle. Çok güzel. Ne? Ne yapıyorlar? Gidiyorlar, koşuyorlar. Sen de onları sürüyorsun. Böyle durumlarda deh diyeceksin. Deh de. Deh değil de. <laughs> Evet, evet de. <laughs> Kocaman bir at çocuklar. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. Kocaman bir at ya. Harika bir atmış bu. Burada daha çok oyuncaklar var. Şunlar falan var. Onlara da bineceğiz inşallah. Bakalım. <laughs> Doğa Nil güzel mi? Buna mı binmek istiyorsun? Korkunç mu biraz? Kanguru, evet kanguru onlar. Bak çok yumrukları var, yumruk kanguruları. Çok güzel bak, her renk var, burada da var. Ama bilmiyorum, bundan korkmazsan binelim, ben korkmam. Ama sen de korkacağını zannetmiyorum. Bakayım kızımı bu aradan görebilecek miyim? İşte buradan da görüyorum. <laughs> Atlar dans ediyor anneciğim, dans yapıyorlar. Doğa diyorlar, ne güzel dans ediyoruz biz. Evet. Bakın burada kül kedisi, ışıklar yanıyor. Ne?
Ben ne yapıyorum?
Sen de araba, atları sürüyorsun. Atları böyle sürer at sürücüleri, biliyor musun? Çocuklar Doğa Nil küçük atları tercih etti ama burada e, Playland'de böyle çok güzel kocaman bir at daha var. Şimdi belki bunu da çalıştırıp bakarız nasıl olduğuna. Önce biz bir Doğa Nil'i tuvalete götürüp geleceğiz şimdi. Değil mi? Bak bu at da çok güzelmiş anneciğim. Gözleri sürmeli sürmeli. Ağzı çok güzel. Ayaklarına bak, toynaklarına. Kocaman kocaman toynakları var. Evet. Buradan çıkılıyor. Merdivenleri var. Buradan ata çıkıyorsun. Çocuklar şuna bakın. Doğa Nil prenses. Doğa Nil, bu arkadaki senin kalen mi? Kalene mi gidiyorsun? Evet bak yanında prensese sarıl bakayım anneciğim, prensese. Evet prenses var. Sarıldı Doğa Nil prensese. Annem prense de sarıl. Koş prense de sarıl. Prense de sarıl. Doğa Nil ejderhadan biraz korkmuş çocuklar. Ejderhanın kocaman dişleri varmış çünkü. <laughs> Prense de sarıldı benim kızım. Hadi gel tuvalete gidelim gel. Ejderhaya niye sarılmıyorsun anneciğim? He? Sarılmıyor musun?
Yer mi seni o? Aa, ejderha sakın benim kızımı yeme, tamam mı? Aa bak kocaman ayaklarım var. Kanatlarım var kocaman, ağzından ateş çıkıyor. Güneş de var burada, bak güneş de var. <laughs> Hadi gel. Çocuklar, Doğa Nil şimdi de Spiderman'in yanına bindi. İnanabiliyor musunuz? Spiderman Doğa Nil'i gezmeye götürüyor. Doğa Nil ne yapıyorsun Spiderman'in yanında? <laughs> Doğa Nil Spiderman'le beraber geziyorlar ya. Hey Spider, kızımı nereye götürüyorsun acaba ya? <laughs> Doğa Nil nereye gidiyor bu araba böyle? Doğa Nil Spiderman'le gezmeye çıkmış. İnanamıyorum. <laughs> Doğa Nil, Spiderman'e sarılsana anneciğim. Sarıl bir sarıl. Sarıl anne. <laughs> Sarılsana annem Spiderman'e. Seni nereye götürüyor acaba? Ne? Evet, ışıklar var, örümcek var üzerinde. Çünkü örümcek adam o. O yüzden. Üzerinde örümcek var çünkü o örümcek adam. Örümcek var üzerinde çünkü örümcek adam o anneciğim. <laughs> Doğa Nil'le örümcek adam gezmelere gitmişler. Geziyorlar. <laughs> Değil mi anne? Arkadaşlar böyle kocaman bir gemi var burada. Ama ne yazık ki gemi için biz tam şey yapamadık. Emin olamadık. Başka bir şey artık. Doğa Nil bak şurada da oyuncaklar var. Gel istersen onlara bakalım. Burada küçük at var. Bunu geç. Geç bunu. Evet, şimdi otobüse bindi Doğa Nil. Kartını bassın. Bas bakalım kartımızı.
Ben de motosiklete bindim.
Evet. Hadi bakalım ne oluyor? Nasıl çalışıyor? Biz bu otobüsün bir videosunu daha çekmiştik biliyorsunuz. Ama otobüs böyle bir şey değilmiş. Biz otobüs hareket edecek falan zannettik. Sadece böyle burada gidiyormuşsunuz çocuklar. Çalıştırdık bu sefer. Geçen sefer otobüsü çalıştırmamıştık. Bu sefer çalıştırdık. Doğa Nil hiç beğenmedi bunu. Beğenmedin mi anneciğim?